And I would like to invite you to sit back.
İskoçya'dayız. İskoçya'nın başkenti Edinburgh'dayız. Şimdi hemen bir ön bilgiyi vereyim. Biz Londra'dan, King's Cross'tan trenle geldik. Yolculuk yaklaşık 5 saat sürdü. Tren biletlerini biz iki kişiye gidiş 100 pound'a aldık. Yani kişi başı 50 pound gibi bir şeye denk geldi. Fakat bu normalinden çok çok daha ucuz bir tutar. Karşıdan karşıya geçtim. Medeniyet testi. Arabalar burada da duruyor. Tren biletimiz sabah 5.45'teydi. 5.45 tabii biraz iddialı bir saat. 4.30'da evden çıktık. Ama şu an saatlerimiz kaçı gösteriyor?
Şu an saatlerimiz 10.30.
10.30. Tamam, 10.30. En azından güne erken başlamış oluyoruz. Günü kaybetmemiş oluyoruz. 2 gece kalacağız. Şimdi tabii biraz erken geldiğimiz için otel lokasyonuna doğru yürüyoruz. Bakalım, normalde girişler 2'de oluyor ama bir şansımızı deneyeceğiz. En kötü almazlarsa da sırt çantalarını bırakacağız. Böyle. Görüştük. Oo, kiltler, şapkalar. Aa, ha, ha, ha. Bakayım. Dakika bir gol bir. Şapka. Tuncer'e şu kiltlerden alalım diyorum ama bilemedim. Ay. Hediyelikler. Bunlar hep dönüşte bakacağız. 3 gün buradayız. Ay. Bebekler için de yapmışlar, çocuklar için. Ay çok komik. Mesela 25 poundmuş. Aşırı turist var bu arada. Her yerde bir turist kafilesi. Grup şeklinde ilerliyorlar. Edinburgh Kalesi. Ah! Soğuk. Soğuk.
Bunlar nasıl İngilizce?
Saat 11. Bir otel için şansımızı deneyeceğiz. Alırlarsa iyi olur. Almazlarsa çantaları bırakacağız. Bakalım.
Hellö. Üşüdük. Odadan çıkış yaptık. Otel odamızı değiştirmeye karar verdik. Çünkü öyle apartman boşluğu gibi bir yere bakıyordu. O çok hoşuma gitmedi. Konuştuk. Eşyaları bıraktık. Dönüşte daha böyle ön cepheye bakan bir odaya geçeceğiz. Hava durumunda yağmurlu gösteriyordu. Şükürler olsun şu an yağmur yok. Ama bu tabii 10 dakika sonra yağmayacağı anlamına gelmiyor. Buranın olayı bu arkadaşlar. İngiltere, Londra da böyleydi. Burası da böyle. Böyle 10 dakika içinde güneş açıyor, gökkuşağı, yağmur, dolu falan sürekli değişiyor. Ama şu an yağmur olmadığı müddetçe ben soğuğa okeyim. Bunu daha önceki vloglarımdan beni bilenler bilir. Soğuğa okeyim ben. Yağmur sevmiyorum. O yalap şap oluyor ya her yer. O biraz can sıkıcı. Old Town'a doğru gidiyoruz. Sanırım şöyle Edinburgh'da her yer yürüme mesafesinde. Eğer yürümeyi seviyorsanız her yere yürüyerek gidebilirsiniz.
Sevmiyorsanız da yürüme mesafesinde bu arada.
Ya sevmiyorsanız otobüse binin tabii ama bence gerek yok. Gelmişiz buraya kadar. Gezelim, şehri görelim. Ben yürümeciyim açıkçası.
Ben de yürümeciyim arkadaşlar. Bu baskıya dayanamadım ve yürümeci oldum.
Gelişmelerle tekrar sizlerle beraber olacağız.
Serap Ezgü boşanmış mı ya?
Dilan Özdemir, Kanal D Haber, Edinburgh.
Serap Ezgü'nün yeni soyadını bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Serap Ezgü yıllar önce boşandı. Sadece herkes onu Serap Ezgü diye tanıyor diye Ezgü soyadını kullanıyordu. Ama galiba şimdi artık kendi soyadına geçmiş. Bu da böyle bir bilgi.
Sümer Özgü deyince de böyle sürekli ayakta bağlama çalıyor gibi düşünüyorum mesela.
Sümer Ezgü kekeme miydi?
Yok, o şeydi.
Ha o şey.
Hüseyin Turan.
Hüseyin Turan'dı, tamam. Ama şarkı söylerken kekelemiyordu. Kekemelerin en büyük özelliği.
En büyük özelliğini şarkı. Bence onun özelliği şarkı söylerken kekelemiyor olması değil, normal hayatta kekeliyor olması arkadaşlar.
Öyle zaten. Zaten kekemeler öyleymiş.
Ama işte Hüseyin Turan deyince ilk böyle onun hakkında verilen ilk detay şey ya.
Ya biz neden Edinburgh'a geldik ve şu an Hüseyin Turan ve Serap Ezgü'den ve Sümer Ezgü'den bahsediyoruz? Kapatıyorum.
O zaman
Şu boyun hareketi çok iyi ya. 365 derece, 365. <laughs> 360 derece döndürüyor.
365 de bir derecedir.
Neden olmasın?
365 dereceye kadar. Bak.
Öyle çeviriyor.
Bir 5 derece daha yapıyor.
360 derece ya. 365 nereden çıktı? Hay. Hay bin kunduz. <laughs> Öyle bir laf var ya.
<laughs> O neydi ya?
Ne bileyim. <laughs> Hayatımda ilk defa kullandım.
Hayvin Kunduz. Denemek ister misin?
İsterim denemek. Bu baykuşu koluna almak 5 poundmuş. Ben de deneyeceğim birazdan.
Yeah.
Baykuşu elime aldım. Tahmin ettiğimden biraz daha ağırmış. Sonlara doğru böyle bir elim titredi. Fazla ağır geldi. Ama çok tatlıydı, böyle çok garip bir histi. Face to face. Fazla yakın. Tatlı bir tecrübeydi bence. Masal şehri gibi. Böyle hiç kimsenin olmadığı çok sessiz sakin bir sokaktan geçiyoruz. Botanic Garden varmış. Oraya gidip bakacağız. Yağmur mu çiseliyor? Evet. Beklenen oldu ve yağmur başladı. Az önce şöyle bir olay oldu. Az kalsın bana araba çarpıyordu. Ve tamamen %100 benim hatamdan dolayı. Burada işte trafik ters ya. Karşıdan karşıya geçerken yanlış yöne baktım. Ve böyle saniyelik olarak kurtuldum. Kadın şofördü ve şok oldu o da. Türkiye'de olsaydı herhalde bir korna,
Bir papara yemişti.
bir papara yemiştim, evet. Bir kavga çıkmıştı. Muhtemelen karşı taraf bana bir laf etmişti. Ben de cevap vermiştim falan. Neyse yani verilmiş sadakamız varmış diyorum. Az kalsın araba çarpıyordu ya. Bir süre bir şoku atlatamadım. Botanik Garden'ımızı gezelim. Spesifik ağaçlar, spesifik bitkiler koruma altında. Ay burası huzur bahçesi ya. Burası da kraliyete bağlı. Ay şelale falan akıyor. Sulara bakın. Şahane. Binlerce çeşit bitki var. Burası aynı zamanda bir bilim merkezi gibi de geçiyor. Ay, şahane.
Az önce Tuncer şöyle bir şey söyledi. Burası böyle çok tatlı, doğal bir yer. Tam böyle annelerimizin seveceği tarzda bir yer. Hani anneniz, böyle İngiltere'de yaşayan dostlara sesleniyorum. Eğer anneniz, akrabalar falan böyle yaş ortalaması bir tık büyük olan birileri siz ziyarete gelirse ve eğer Edinburgh'a götürme niyetiniz varsa Edinburgh'da bu Royal Botanic Park'a kesinlikle getirin. Yani anneler sever burayı. Burası da Botanic Garden'ın hediyelik eşya bölümü. Şunu çok beğendim. 60 poundmuş. Bakayım. Kozalağa bakın. <laughs> Çok şirin. Bu da 25 poundmuş.
Aşağıda brokoli var.
Hayda. <laughs> Brokoli bakayım. <laughs> Açık. Aa, karnabahar görüyorum şurada bir saniye. <laughs> Karnabahar. Şuna bakın ya. Çok komikler. Çok tatlılar. Ay benimkiler burada. Benimkiler. Şu eldivenin fiyatına bakayım. Delirmişler. Bir delilik söz konusu burada da. İkinci günün sabahından günaydın. Dün yaklaşık 30.000 adım atmışız. O yüzden sonrasında çok fazla bir şey çekemedim. Akşam da 8.30'da bayılmışım. Şimdi kahvaltıya indik. Otelimiz kahvaltı dahildi. Kahvaltıda Scottish breakfast söyledim. Daha önce deneyimlemediğim bir şeydi çünkü. Hani gelmişken bunların kendi kahvaltısını söyleyeyim dedim. Ama şimdi size göstereceğim neler var. Farklı olarak bu var English breakfast'tan farklı olarak. Mantar, scrambled egg. Şurada bir sosis ama bu işte vejetaryen sosis. Böyle kabakla falan yapıyorlar. Güzel oluyor. Bizdeki mücverin tadı oluyor. Baked beans. Kahvaltıda fasulye yiyorlar. Bir tek farklı şu var. Şu da böyle ne bu ya? Böyle bir hamur işi. Bilmiyorum. Güzel. English breakfast'ın aynısı aslında. Bir tek farklı bu var. Resmen orta çağda yürüyor gibiyiz. Böyle bir şey olamaz ya. Zamanda yolculuk yapmak isteyen Edinburgh'a gelsin. Çok güzel. Hepsi taş yapı. Old Town ve New Town olarak ikiye ayrılıyor. Old Town dedikleri böyle 11 ile 16. yüzyıldan kalma yapılar yer alıyor. New Town dedikleri de New değil bu arada. O da böyle 18. yüzyıldan kalma yapılar var. Ve gerçekten zamanda yolculuk yapıyorsunuz. Bu arada Rowling Harry Potter'ı Edinburgh'da yazmış. Hatta bir kafe var Elephant House diye. Çok meşhur. Harry Potter'ın yazıldığı kafe olarak geçiyor. Baktım internetten ama kapalı görünüyor. Ama şey yani burası gerçekten Harry Potter gibi bir eseri yaratmak için Çok uygun bir yer. İnsanın olmayan hayal gücünü bile genişletir burası. Bir de bu İskoç kıyafetleri var ya, hani İskoç erkekleri etek giyiyor. Kilt denilen yöresel bir etekleri var. Biz gelmeden şey demiştik, belki Tuncer'e bir kilt alırız demiştik. Fakat kilt, İskoç eteği alırız demiştik.
Tunceli ne? Kilt. Hayır be.
Ya konuşmuştuk bunu. Sonra
Hayır. Konuştuk. Geyik yaptık. Yani onu aldıktan sonra giyecek bir yerim yok ya.
giyecek bir yerin yok ama hani hatıra olsun falan diye alacaktık.
Aslında onu alıp Türkiye'ye gitmek isterim. Onu giy.
Hatıra olsun diye alacaktık. Bakın mesela şurada bir kilt satıyorlar ama bu böyle çok orijinal değil, biraz ucuz.
Ben yırtmaçsız kilt giymem.
Arkadaşlar orijinal, bayağı yöresel kilt fiyatları 300-350 pound'dan başlıyor. Önüne taktıkları çantası 100-150 pound. Yani böyle tam anlamıyla baştan aşağı bir İskoç kıyafeti alayım derseniz, ki niye diyesiniz ama olur ya belki dersiniz, 1000 pound'a falan geliyor. İnanılmaz ya. Yani bir şehir 11. 12. yüzyıldan kalma yapılarını birebir mi korur? Üstüne bir çivi bile mi çakmaz? Herkes aynı şekilde aynı yapılarla yüzyıllardır yaşamaya devam ediyor ve aynı evlerde oturuyor. Kültür hiçbir şekilde bozulmamış. Yani benim gözlemlediğim, belki onlara sorsak kendi içlerinde tabii ki bozulduğunu düşündükleri noktalar vardır ama benim şuradan şehre bakışımda kendi kültürlerini inanılmaz korumuşlar ki uzak doğular için de bu söylenir. Bence İskoçlar da bunun güzel bir örneği. Şuraya bakın ya. Şu yapılara bakın. Tamamı böyle. Şehrin tamamı böyle. Arabalar sırıtıyor sadece. Asfalt falan sırıtıyor. Arabaları kaldır. Yere de böyle toprak zemin yap. Orta çağdayız. Şimdi National History Museum of Scotland, yani Ulusal İskoç Müzesi'ne gidiyoruz. Bugünü zaten müzelere ayırmıştık. Yağmur da çiseliyor ama beklediğimiz, korktuğumuz gibi bir yağmur değilmiş bu. Böyle ince ince yağıyor. Böyle aralardan, derelerden yürüyerek gidiyoruz.
Rahmetli William Wallace'ın da
Bu nedense neden
toprağı bol olsun. Eve girince bir posta daha Braveheart izleyeceğim. Gerçekten büyük savaşlar verilmiş. Ama kültürlerini inanılmaz güzel bir şekilde korumuşlar. Klonlanan ilk memeli hayvan koyun Dolly İskoç Ulusal Müzesi'ndeymiş.
yandı.
Çok yoruldum ya, ben bitmişim. Tam vazgeçtiğim saniyede yandı. Şimdi National History Museum'dan çıktık. Oranın böyle tam ana caddeye çıktığınızda yolun karşı tarafında Greyfriars, galiba doğru söylüyorum, Greyfriars mezarlığı var. Buranın şöyle bir önemi var. Gezeceğiz. Rowling Harry Potter ve Ölüm Yadigarları kitabını yazarken buradaki mezarlıktan esinlenmiş. Yani isimleri buradan esinlenerek yazmış. Hatta böyle Profesör McGonagall falan mezar taşlarında yazan isimlermiş. Çok önemli değil, hani gelmişken şehrin mezarlığını gezmek ister misiniz bilmiyorum ama eğer Harry Potter'a sevdalıysanız tabii ki gelmişken burayı da görün. Bu arada mezarlık ismini bu köpek Bobby'den alıyor. Bobby Terrier cinsi bir köpek. Sahibi öldükten sonra 2 yaşından 16 yaşına kadar sahibini mezarı başında beklemesiyle ünlüymüş ve Edinburgh'ın da ünlü simgelerinden birisi olmuş zaman içinde.
Yemek yediğimiz mekandan çıktık. Bu mekanı Ekşi Sözlük'te bulmuştum. Edinburgh'ın en güzel haggis yapan mekanı diye geçiyordu. Ben de daha önce hayatımda haggis yemedim. Ama tabii ki de gelmişken yiyeyim dedim. Ben böyle hani değişik lezzetleri falan denemeyi severim. Bir de hani buraya özgü, hani her şeyi yerinde yiyeyim, bir bakayım tadına istedim. Fakat yarısını yiyebildim. Benlik değildi asla. Haggis bu arada şöyle kuzunun kalbi ve bağırsaklarının kıyma haline getirilmesi ve onun işkembenin içinde pişirilmesiyle oluşan bir yemek. Alt tabanında patates püresi var, şalgam püresi var ve üstte de o kıyma var. Yarısına kadar yiyebildim. Hani böyle kesinlikle yenmez falan diyemem. Ama beğenmedim de. Benlik değildi yani ki ben sakatat, işte şırdandır, kokoreçtir falan bu tarz şeyleri yiyen ve seven biriyim. Bilmiyorum, benlik değildi ama tabii damak tadı gelmişken bence denenmeli. Belki siz seversiniz. Tuncer zaten hiç risk almadı. O direkt hamburger söyledi. Hamburgeri de patates ve minik bir salatayla servis ettiler. Yanında Tuncer bira söyledi. Ben su içtim ve iki kişi 50 lira hesap geldi. 50 lira 50 penny. Ay, 50 pound. Ay, lira diyorum ya. 50 pound hesap geldi. Böyle. Şimdi burada bir bağırış çağırış var. Gelin damat arabası var. Hemen sizin için çekeceğim. Çok güzel bir ana tanık olduk şu anda. Çok güzel. Dönem arabası. Ay bayıldım. Ya çok tatlı değiller mi? Çok tatlı değiller mi? Yöresel İskoç kıyafeti giymişti ama. Gelin zaten gelinlik giymiş.
Hadi geç geç geç, fotoğrafınızı çekiyorum, geç.
Ya ben girmeyeyim, onlar aile. Ne?
Ve Adam Smith heykeli. Ekonominin babası. Aynı zamanda kapitalizmin de mi demeliyim? Bilemedim. Filozof, yazar, ekonomist Adam Smith heykeli. Otele geldik. Yarın buradaki son günümüz. Gece kalmıyoruz. Akşam 7.30 gibi trenimiz var. Döneceğiz. Bu arada biz odamızı değiştirdik. Söyledim mi onu? Otel odası bizim ilk oda başka bir yere bakıyordu böyle. Apartman boşluğu gibi bir yere bakıyordu. Ben ondan çok hoşlanmadım. Çünkü dur şunu çıkartayım. Ondan çok hoşlanmadım. Çünkü benim için bir otelde en önemli şey penceresinin nereyi gördüğü, dışarıda nereyi gördüğü. Daha böyle hani şehrin içinde böyle hayatı görebileceğim otelleri seviyorum. Rica ettik, sağ olsunlar değiştirdiler ve bu pencere direkt dışarıyı görüyor. Onun dışında 3 yıldızlı bir otel. İşte sabah kahvaltısı dahil. Sabah aydınlık haliyle, ışık alan haliyle daha güzel bir çekim yaparım. Genel itibariyle bu şekilde. Üçüncü günün sabahından günaydın. Artos'a çıkacağız. Şuraya tırmanacağız. Arthur Seat. Dünyanın nasıl içine etmişiz ya. Baksana normali bu. Az bir tırmanış kaldı. Fena sayılmayız. Ay. Böyle şeyler beni çok fazla heyecanlandırıyor. Çok fazla rüzgar var. Burası aşırı soğuk şu an. Yükseltiden dolayı. Ama yani deneyecek çok fazla şey yok. Muhteşem.
Muhteşem ya. Bilmiyorum, videoda aynı etkiyi belki yaratmıyor olabilir ama eğer buraya Edinburgh'a gelirseniz, yani Londra'da yaşayan arkadaşlarım, izleyenler veya buraya gelmek isteyenler mutlaka ve mutlaka Arthur Seat'e çıksınlar. Mutlaka. Ama şunu da söylemekte fayda var. Ben hani çok beğendim. Kesinlikle buraya gelirseniz Arthur Seat'e çıkın diyorum ama yaşlı insanların çıkması biraz zor. Çok fazla dağ tepe çıktık ve yüksek basamaklar vardı, yokuş vardı. Yükseklik korkusu olanlar belki bir tık zorlanabilir. Çocuklular ve bebekliler için kesinlikle hiçbir şekilde uygun değil. Bir de böyle çok ağır sırt çantalarıyla falan çıkmaya çalışmayın, pert olursunuz. Emeklilikte yaşa takılanlar için bir şey söylemedin diyor Tuncay. Emeklilikte yaşa takılanlar, onlar çıksınlar. Buradan da bu arada Atilla abime selam olsun. O da emekliliğini bekliyor. Şimdi Grassmarket'in orada bir banka geldik, oturduk. Grassmarket de böyle buranın kafe, restoranlarının falan olduğu bir cadde gibi bir şey. Hava inanılmaz güzel oldu bir anda. Bugün kötü değildi zaten. Şu an 15 derece, güneş açtı. Ve böyle biraz banka oturup geleni geçeni izlemek istedik. Biraz böyle turist gibi değil de hani böyle şehre karışalım. Şehrin yereli gibi olalım istedik. Köpek ne yaptı?
Köpek kuşu kovalıyor.
Biz buradan bir yer daha var. Oraya geçeceğiz. Sonra oradan otele gideceğiz. Çantalarımızı alacağız. Sonra oradan <coughs> tren istasyonuna döneceğiz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Burası için biz 2 gece 3 gün ayırmıştık. Okuduğum kadarıyla böyle bir günde bitirirsiniz, Edinburgh küçük, 2 günde biter falan gibi yorumlar vardı. Ama aslında öyle değil. 3 gün her yeri gezersiniz. Biz her yeri gezdik ama böyle yoğun bir şekilde gezdik. Böyle acele acele gezdik. Eğer böyle ağırdan alalım, yavaş yavaş kendimizi de çok yormadan gezelim derseniz bence 3 gece 4 gün de olur burası. Yani 3-4 gün kesin ayırın buraya. Böyle her yeri rahat rahat gezmek istiyorsanız. Otele geri döndük. Eşyalarımızı alıp tekrar tren istasyonuna gideceğiz ve artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğiz. Edinburgh'ı genel itibariyle çok beğendik. Şeyi düşündüm az önce, ya hiç mi kötü bir yanı yoktu? Bence olumsuz iki yönü var. Bunlardan birisi yemekleri. Çok fazla bir yemek çeşitliliği, yemek kültürleri yok.
Yani kendilerine has pek.
Ya kendilerine has. Bir diğer olumsuz tarafı da Havasının soğuk olması. Ama bizim şansımıza sadece ilk gün soğuktu. Diğer iki gün oldukça sıcaktı. Hatta bugün 15 derece ve güneşliydi. Ama genel itibariyle tabii soğuk bir ülke. Şunu da düşünüyorum. Evet, soğuk bir ülke ama burası böyle biraz daha gotik mimariden falan oluşuyor ya. O yüzden sanki böyle bir ülkeye de böyle karamsar, gotik havasına yakışır, böyle kapalı bir hava yakışırmış gibi geldi. Bunun dışında bence olumsuz bir tarafı yoktu. İskoçlar oldukça sıcakkanlı, esprili insanlar. Güzel bir seyahat olduğunu düşünüyorum. Ben seyahat anlamında daha önce gördüğüm bir yer varsa oraya ikinci kere gitmektense farklı yerler görmek isterim. Ama Edinburgh bunun dışında kalan bir şehir oldu. Bir kere daha gelip görmeyi isterim bu şehri. Çok beğendim. Sizin de eğer imkanınız varsa, siz de eğer İskoç kültürüne meraklıysanız veya buraları merak ediyorsanız, gelme imkanınız varsa gelip görmenizi isterim tabii ki. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kapatıyorum artık videoyu.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.